Şey sorduk ona. Herhalde bizim düşmanlarımız yollamış Ferhat'ı bize. Dedik ki hani Gizem'le Beyza olmasaydı kimi beğenirdi falan. İlayda'nın adını verdi.
Allah Allah. Sizin üçlü grubu yıkmaya gelmiş.
<laughs>
Proje proje.
Dedim. <laughs> Evet. Sonra neyse işte ilk geldiğinde bir Aynur'dan etkileşim almış gibiydi. Sonra bizim kızlar şey dedi, Rümeysa da dedi bir kız arkadaşımız daha var, sen dedi onu görmedin. Onda bir fotoğrafı.
Onu da bir göreyim hesabı.
Ha, onu da dedik, fotoğrafını gösterdik.
Fotoğrafını bir göstereyim.
Ve gerçekten yaptık bunu. <laughs> Oha bu da çok güzelmiş dedi.
Yani ben yorum yapmak istemiyorum. Ben seni etkilemek istemem. Bu konuda benim yorum yapmam şey olmaz. Hayırlısı.
Yorum yap, merak ettim. Yorumun ne?
Yok. Ya sonra
Ya ben yorumunun objektif ya da olup olmadığını anlayabilirim yani. Sıkıntı yok.
anladım. Ya bana birazcık daha Gizem'e daha yüksek gibi geldi.
Yani bana da öyle geldi aslında. Ben de öyle düşünüyorum ama.
Ama fikirlerini değiştirebilirsin sen. Hani mücadele eder misin bilmiyorum ama.
Bilmiyorum ben de. Şu an 2 gündür öyle bir moddaydım ama artık o modum da düştü.
Evet.
Artık hani sürekli bir dibine gideyim, sürekli uğraşayım çabası şey olmadı.
Evet.
Hani tam bir şey dese hani ikinizi de tanımaya çalışıyorum dese okey ama hani bir şeyle sınırlandırmadığı için bana şu an çok daha olumlu gözükmüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben
Mesaj atmış.
Ne mesaj ama?
İşte bana bir terbiyesizlik yapmıştı ya.
Aha.
Ben ona daha öncesinde bir mesaj atmıştım. Dost kalalım, arkadaş kalalım. Hani sonuçta aynı evin içinde yaşıyoruz. Hani hep beraberiz, hepimiz bir aradayız, her gün böyleyiz. Ondan sonra neyse o kabul etmemişti. Sonrasında bu tepkiler de yaşanınca benim söylediğimin daha doğru olduğunun kanaatine vardı sanırım. Özür diledi. Benimle arkadaş kalmak istediğini söyledi.
Okey.
Sonra <clears throat> yaptığı tepkinin bana karşı çok yüksek olduğu için, aşık olduğu için böyle bir tepki verdiğini söyledi.
Aynen.
Ben de dedim ki yani bak tamam böyle şeyler hissediyor olabilirsin. Ama sonuçta aynı evin içerisindeyiz ve geleceğini kendi imajını da düşünmen gerekiyor dedim.
Okey.
Bu yüzden dedim bir daha dedim ne kendine zarar ver ne de çevrendeki insanlara zarar ver.
Okey.
Seni dedim affediyorum. Özrünü kabul ediyorum. Bundan sonra arkadaş kalalım, birbirimizi üzecek, kıracak bir şey yapmayalım dedim. O da tamam dedi. Bugün de pasta almış zaten işte özür mahiyetinde.
<clears throat> Aynen.
Sonra oturduk öyle arkadaşça konuştuk.
Bir.
Ne anlattın peki bizim üzerimize? O çok merak ediyorum.
Yani şu an biz diye bir şey yok. Zaten bunu sen de farkındasın.
Ya sen de ben daha doğrusu. Ona bakarsan ben kimseye biz değilim daha.
Evet, kimseyle biz değilsin.
Onu da sana söyleyebilirim neden birazdan.
Ben de bunun zaten rahatsızlığını duyuyorum açıkçası.
Niye?
Normalde ilk gün sana birazcık daha yüksektim ilk iki gün. Şöyle baktım hani ne bileyim böyle sanki herkese böyle yeşil ışık yakıyormuşsun imajı verdi biraz bana.
Ben mi?
Evet.
Okey.
Yanlış anlama, bu kötü bir şey değil yani şey, herkesi tanımak istiyormuşsun gibi geldi.
Nein, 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 nein. Sen devam konuş, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Bu yanlış bir şey değil sonuçta, herkesin düşünceleri farklı. Atıyorum şeydir, hani dış görünüş olarak bir iki kişiyi beğenmişsindir.
Hı.
Onların karakterini tanımak için uğraşırsın, çaba gösterirsin.
Hı hı.
Onlarınkini beğenmediğinde ya da kafaların uyuşmayacağını düşündüğünde diğer adaylarla da ilgilenebilirsin.
Hı hı.
Sonuçta burası bunları yapabileceğin bir ev ya da senin gibi hani herkesle böyle yakın, herkesle samimi, herkesle böyle yakın da olabilirsin. Bu senin tercihin. Sadece bana şey garip geldi. Hani bir sınır koysan, desen ki atıyorum, örnek veriyorum Ayşe, Fatma, işte Melis, Carçurt, bu üçünü beğendim, bu üçünü <clears throat> daha çok izliyorum, gözlemliyorum desen bana daha böyle sınırlı, daha böyle ne istediğini bilen adam karakteri çizerdin.
Hı. Hı. Okay. Okay.
Ama tam olarak ne bir isim verdin, ne <clears throat> belirli bir sınır koymadığın için benim de kafam karıştı. Kimseyi de üzmek de istemiyorum, kimseyi kırmak da istemiyorum. Olmayacak bir şeyse de yani boş boşuna hani kendimi yormak da istemiyorum. Tabii ki de hani hala ilgileniyorum.
Gizem lafını bana gider, aynısını sen ne diyorsun?
Ha?
Gizem dedi lafı gibi aynı. Yoruldum artık, o beni uğraşsın mı yoksa?
Hayır, yoruldum. Yo öyle bir şey değil. Şöyle olay şu, hani atıyorum rakibimi bilsem okey ama kimin rakip olduğunu ya da kimin seninle ilgilendiğini bilmiyorum ya da senin kimlerle ilgilendiğini.
Gizem biliyorsun o beni ilgilendiğini.
Yani şöyle, senin tam olarak kimleri tanımaya çalıştığını bilmiyorum.
Okey, anlıyorum, haklısın.
Anladın mı? Evde mesela 10 kadınız.
Anlıyorum.
Onuyla da bir şekilde atıyorum İlayda'ya diyorsun ki evet kızlar olmasaydı. Sana soruyorlar Beyza ile Gizem olmasaydı kimi beğenirdin, kimi seçerdin?
Hayır, öyle demedim.
İlayda dedin, sonrasında ne bileyim.
Yalan da söyleyebilirdim istiyorsan.
Yo tabii ki de doğru söylemeni anlayışla karşılıyorum ama sonrasında işte Yeliz'le böyle atışıyorsun falan. Bu da bir flörtleşme, kurlaşmadır bu. Senin atıştığın tarzda da daha önce zaten böyle şeyler yaşadık. Atıyorum Aynur'a laf atıyorsun. Bu da bir yerde kurlaşmadır.
Aynur'a mı laf attım?
Ya gibi gibi mesela örnek veriyorum.
Ne zaman? Ne zaman ama? Yo mesela değil, doğru söylemem lazım.
Ya ben yani örnek Aynur'a mesela işte seni görmek istemiyorum falan, bu da bir kurlaşmadır aslında.
Ben Aynur'a ne zaman laf attım?
Hani belli bir sınırın yok, anladın mı?
Aynen.
Hani desen ki <clears throat> atıyorum Gizem'i, Aynur'a ya da işte şunu bunu tanımak istiyorum deyip birkaç isim versen ben de ona göre yönelirdim ama şu an bir isim vermediğin için senin de kafan çok karışık.
Hı.
Seni yeni geldin sonuçta, zorlamak ya da darlamak da istemiyorum.
Hı.
Direkt bir isim vermeni de beklemiyorum. O yüzden hani birazcık daha nefes al, birazcık daha etrafı gözlemle, izleyebil diye birazcık kendimi geri çekmeyi tercih ettim. Ama bu demek değil ki savaşmaktan yoruldum. Tabii ki de savaşmaktan yorulmadım.
Hı.
Eğer ben bir şey istiyorsam onun için savaşırım. Ama istediğim şeyin de gerçekten beni isteyebildiğini ya da beni arzu ettiğini anlamam ya da görmem gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Bu yüzden kendimi geri çekmeyi birazcık daha tercih ettim.
18-15 değilim. 2 gün seninle beraber olayım. 5 hafta bununla, 6 hafta bununla. Neyse daha önümde 35 sene var. Pardon 15 sene var. 30'u yavaş yavaş ilerliyorum, ilerliyorum. Ben de evlenmek istiyorum. Ciddi bir ilişki olsun istiyorum. Çocuklarım olsun.
Güzel bir dairem, evim olsun. Karımla mutlu yaşayayım. Karımı, eşimi, annemi tanıştırayım falan filan. Onları ben de istiyorum. Ama onları yaşamak için daha önemli seni tanımam lazım. Veyahut da başkasını tanımam lazım. Onu tanımam lazım ki...
Sen beni yanlış anladın. Ben sana demiyorum ki sadece Gizem'e odaklan ya da sadece bana odaklan ya da evdeki farklı bir kıza odaklan.
Ama işte aynı... Ama sana öyle gelmiş. Ben herkese yeşil dedim ya, onu anlamadım ben.
Aa, hayır, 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 hayır öyle değil. Şöyle evde biz 10 kadınız ya.
Hı hı.
Hani 10 kadından mesela ben 2 haftadır kimseyle görüşmüyordum ve kimseyle konuşmuyordum. Hani sen geldin, dedim ki ben Ferhat'ı tanımaya çalışıyorum.
Aynen.
Ya da mesela Batt'tan örnek vereceğim yanlış anlamazsan.
Yo tabii tabii.
Bat'ı tanırken aynı zamanda Onur diye bir arkadaşımız vardı. İkisini aynı anda tanımak istiyorum.
Tabii tabii.
İkisini gözlemliyorum demiştim. Dışarıdan ikisine bakacağım. Karakteri bana uygun olanla görüşeceğim demiştim.
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum.
Heh, anladın mı? Ama şey dememiştim mesela evdeki bütün herkesle böyle makara yapıp muhabbet yapıp da hani bu ne oluyor biliyor musun? Hani dersin ki 3 isim hani böyle enerjisi tuttu, aurası tuttu. Atıyorum Gizem dersin, Aynur dersin, İlayda dersin. Bu problem yok. Derim ki ha, çocuk bu 3 isimden hoşlanmış, bu üç ismi beğenmiş ya da içine benim ismimi de katabilirsin. Ama tam olarak böyle tanımak istediğin ya da gözlemlemek istediğin isimleri izliyorum, bu üçünü izliyorum desen hani kimse seni yadırgamaz bence. Ama
Ben şey anlamadım. Niye yadırgıyorlar ki? Ben çünkü bir şey yapmadım ki başka kızlara.
hayır, yadırgamak değil.
Anlamıyorum kadınların, kızların sorunlarını.
Ben kendi adıma söylüyorum. Kızlar yadırgıyor mudur bilmiyorum.
Yo Sema dedin ya, bunlar birkaç tane kız da söylüyor.
Yani bir arkadaşımla konuşuyordum. O da hani kanka dedim ya hani herkese böyle pozitifmiş gibi davranıyor. O yüzden dedim biraz.
Tabii pozitif alacağım çünkü ben kendim pozitif bir insanım.
Hayır hayır öyle değil. Ya anlatamıyorum sana, kusura bakma, özür dilerim.
Anlamıyorum. Aynen. Yok sıkıntı değil.
Belirli bir isim, gözüne çarpan isimler illaki vardır. Anladın mı?
İçine sen ne varsın?
Tamam.
Heh.
Bunları söylediğinde mesela Rümeysa gelecek, Rümeysa'nın resmini gösterdiler. Aa bu da çok güzel kızmış dedin.
Evet yalan mı söyleyeyim? Günah mı? Suç mu?
Sonra Yeliz'e dedin ki senin gözüm üstünde falan yaptın.
Evet ama onu anlam demiyorum ki gözüm üstüne çünkü yani sen...
Ha bunlar flört gibi anlaşılıyor.
Aa, o zaman bilmiyorum siz burada biraz böyle değişik görüyorsanız.
Anladın mı bizim tarafımızdan?
Can sen buraya